Golden League İzmir iki bin yirmi iki sezonu Free Ligi'nde hakemin düdüğüyle mücadele başlayacak. Hakem iki takımın da hazır olup olmadığına dair telkinlerde bulunuyor, kuralları anlatıyor. Golden League'de V A R kuralı var. Golle sonuçlanan veyahut kırmızı kart ihtimali bulunan bütün pozisyonlarda hakemin V A R'a gelme hakkı mevcut. Avengers Kuruçeşme United mücadelesi birlikteyiz. Şimdiden bahsedelim, Avengers'ta yeni bir ekip. Kuruçeşme zaten bizi tanıyor. Üst ağlara çarpan bir top. Rakibe veya kendi takımınızdan hiçbir oyuncuya çarpmadan, temas etmeden direğe dahi çarpsa, ağlarla buluşursa gol değeri kazanmaz. Mbappe bıraktı, Yavuz çevirdi. Mbappe orada oynatmadılar Mbappe'yi. Mbappe'yi oynatmadılar. Baktı içeri doğru arkadaşlarına, çevirdi. Yavuz'u düşündü, orada geçmiyor. Uzun bir top. Çevrilen bir top. Batuhan'la çıkıyorlar şimdi Batuhan. Enfes hareketler Batuhan. Batuhan köşe vuruşu. Köşe vuruşu. Batuhan gerçekten nefis oynadı Batuhan. Arkaya doğru herkesi geçti. Bir kontrol geldi orada şimdi. Koz, Kozda düzeltiyorum, Bozda. Arkaya doğru çevrilen bir top. İçeri doğru çevirdi. Baktı arkadaşlarına. Ramazan. Ramazan. Orada Mbappe ama Deniz oynatmıyor. Deniz hem sempatik hem yakışıklı hem kesici stoper, daha ne olsun Deniz'den. Pas oynadılar. Şimdi Kozanoğlu'ndan önce, Alper'den önce Mbappe. bir sıfır oluyor. bir sıfır oluyor. Cumali de diyor arkadaşları. bir sıfıra getiriyor skoru. Hızlı oynandı. Deniz. Şık hareketler. Mbappe yerde kaldı. En iyilerinde kötü günler olur Mbappe. Rabbim düşürmesin. Yusuf Miraç Yıldırım. Yusuf Miraç. Yusuf Miraç. Mbappe'nin orada ayağını kaydırdılar. Ramazan bir taç.
Hızlı oynandı. Deniz. Deniz. Döndü geriye Deniz Nuriye. Nuri. Deniz. Mertcan kendini gösterdi. Deniz. Deniz. Mert Alper. Çok şık hareketler şimdi Furkan yine gidiyor. Furkan. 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 Hırs küpü adeta. Furkan'la Batuhan. Eminim izleyenleri dikkatini çekmeyi çoktan başardı. Yusuf Miraç Yıldırım. Yusuf Miraç. Yusuf Miraç. O çeviriyor. Kontrol geldi kaleye. Dönen bir top oluyor bu. Yusuf Miraç'ın baskısı devam edecek topa. Yusuf Miraç arkaya doğru. Ya orada Yavuz seken top. Out. Çeşme United mücadelede bir sıfır öne geçiyor Avengers karşısında. Alper Kozanoğlu. Halil. Nurullah yanında orada Halil, Alper Kozanoğlu. Alper. Alper duruşuyla Çağlar Açıkgöz'ü andırdı bizlere yine. Orada bir elle oynama kararı. Alper duruş olarak Çağlar Açıkgöz'ü andıran bir yapısı var. Pasla oynadılar. İçeri doğru Efe. Efe. Nefis hareketler. Yavuz. Mbappe kaçtı. Yavuz. Mbappe. Mbappe. Kuruçeşmeli Mbappe bıraktı. Yavuz. Orada karambol. Yusuf Miraç Yıldırım. Yusuf Miraç Yıldırım seken bir top. Kontrol geldi. Yükseltildi. Mert Alper Kozanoğlu. Mert Alper. Şimdi kale vuruşlu oyun devam edecek. Nurullah bıraktı Deniz. Onun pası Halil. Araya doğru Batuhan'a doğru Batuhan. Bir taç. Batuhan çeviriyor. Kontrol geldi. Arkaya doğru şimdi Ramazan'a çıkıyorlar. Ramazan. Ramazan. Ramazan bıraktı Mbappe'nin önüne doğru Mbappe. Mbappe. Mbappe'ye oynatmıyorlar. Mbappe'ye bugün rahat oyun yok. Bir köşe vuruşu. Arkaya doğru savunma karşıladı. Halil karşıladı. Deniz bırakıyor. Şık kontrol. Furkan'ın önüne atabilecek mi Batuhan? Batuhan kendi gidiyor. Batuhan gidiyor gerçekten Batuhan. Batuhan orada. Oyun devam ediyor. Şimdi Yavuz bıraktı. Arkaya doğru Yavuz. Bir kontrol. Bir pas. Batuhan, Halil arkaya çeviriyor. Yusuf Miraç Yıldırım. Hata gelir mi? Gelmedi. Bir kontrol geldi. Şimdi oyun devam ediyor. Şık hareketler. Batuhan istediğini yapamıyor Batuhan. Yusuf Miraç Yıldırım arkaya bıraktı. Mbappe. Kylian Mbappe hatayı yaptı Halil. Yusuf Miraç orada Furkan araya girmeye çalışıyor. Furkan yerde. Oyna diyor hakem. Halil. Orada bir sakatlık var. Eski Kuruçeşmeli Orhan da aramızda. Şampiyonlar F K maçında oynamıştı. Akıllara kazınmıştı Orhan. Unutulmaz performansıyla.
Mert Alper Kozanoğlu. Mert Alper. Mert Alper Kozanoğlu. Mert Alper Kozanoğlu dönüyor. Mertcan. Mertcan bir taç. Mbappe'den çıktı o top. Batu kendini gösterdi. Mertcan gönderiyor. Mert Alper Kozanoğlu. Uzun gönderiyor. Arkaya doğru Yusuf Miraç'a kadar. Yusuf Miraç. Yusuf Miraç. Yusuf Miraç. Yusuf Miraç Yıldırım. Şimdi Yavuz. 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 İçeri doğru kontrol Mert Alper Kozanoğlu. Mert Alper. O bırakıyor arkaya doğru enfes hareketler. Orada devam edebilir mi? Geçemiyor Furkan. Çok şık hareketler seyrettirdi bizlere. Bir serbest vuruş. Mert, düzeltiyorum, Batuhan vurdu. Bir köşe vuruşu kararı çıkıyor orada. Hocamız yine harika gördü. Gerçekten bu kadar hata yapmayan bir hakem daha görmedim Golden League'de. Bir köşe vuruşu. Arkaya doğru kullanılacak mı bakalım. Öne doğru geldi. Orada Berat müdahalesi. Kardeşimin adı Berat da buradan Berat'a da sevgilerimi gönderiyorum. Nurullah üst ağlardan sekiyor. Arkaya doğru Berat'ı da gerçekten çok özlemişim. Şu an bu infoyu vermem tabii maç esnasında doğru değil ama kardeşimi yaklaşık altı aydır görmediğim için bir özlem yükseldi yani. Mert düzeltiyorum orada Yusuf Miraç. Yusuf Miraç kaleci. Enfes kurtardı. Şimdi Efe enfes bacak arası. Kuruçeşme'de bu adamlara ne yediriyorlar? Hepsi topçu. Bir pas. Halil çeviriyor terse. Furkan, yine Furkan. Furkan ve Batu bugün mest etti. Yusuf Miraç çeviriyor Mert Alper. Şimdi Batu. Batu düştü kalktı Batu. Batu çevirdi. Deniz çekti. Deniz ne yapacak? Geç vurdu Deniz. Geç vurdu Deniz. Bir taç. Deniz kullandı. Mert Alper Kozanoğlu. Gerçekten bir adamın adı bile karizmatik olur. Mert Alper'in adı da karizmatik. Deniz. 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 Az farkla dışarıda. Yusuf Miraç Yıldırım. Yusuf Miraç kaptan. bir sıfır öndeler. Biraz oyunu soğutmanın, sakin kalmanın peşinde. Yusuf Miraç.
Onun pası. Tersi açılan bir top. Şık kontrol orada. Nurullah. Nuri. Harikasın Nuri. Harikasın Nuri. Harikasın Nuri. Arkaya doğru Mbappe. Şimdi oyun devam ediyor. Deniz gönderiyor. Çeviriyor içeri doğru. Yusuf Miraç. Mert Alper Kozanoğlu. Mbappe. Mbappe sıyrıldı. Mbappe ayakta kaldı. Pasını gönderdi. Yavuz. Yavuz kim vuracak? Yavuz vurdu döndü. Ramazan vuruyor. İstediği vuruşu yapamıyor Ramazan. Arkaya doğru. Yavuz vuruyor. Savunmadan dönüyor. Mbappe. Mbappe. Mbappe bıraktı. Bozda. Halil. Halil gidiyor. Halil pasını bıraktı Deniz. Deniz çeviriyor. Orada şimdi Batu. Batu yerde. Yusuf Miraç. Bu ikinci faulü değil. Üçüncü değil. Çok faul oldu. Hakem sonunda sarı kart çıkarttı. Deniz topun başında. Yusuf Miraç. Asli mevkisiz kaleci. Çok iyi bir kaleci. Tabii kritik maçlarda kaptan kaleyi de geçmeyi düşünebilir. Deniz gelecek. Güzel bir şut kesinlikle gol getirir. Deniz. Deniz! Çünkü baraj yanlış. Top ağlarla buluşuyor. Bu açıdan izleyenler de görecek. İkili baraj ancak bu kadar yanlış kurdurulurdu. Deniz barajın arasından enfes bir gol attı. Beraberlik geldi skora. Avengers bir, Kuruçeşme United bir. Şimdi Deniz gidiyor. Golün sahibi bıraktı. Karşı karşıya iki oluyor. iki. Batu atıyor. iki bire geliyor. Avengers iki bir öne geçtik mücadelesinde. iki bir. Halil. Bir taç.
Abim gidene kadar oynarım işte. Abim arayana kadar.
Uzun gönderildi. Orada Halil'e doğru geçmiyor. Batu en arkaya. Orada Mbappe, Mbappe, Furkan, Furkan, Deniz, Efe, şık hareketler, şık hareketler. Yerde kalıyor orada. Deniz bırakıyor. Yusuf Miraç, Yusuf Miraç, Yusuf Miraç, Yusuf bırakıyor Mbappe, Yusuf Miraç, Yusuf Miraç vur artık Yusuf Miraç tribünden. Sesler geldi. Yusuf Miraç vurmadı. Son ana kadar bekledi.
Pasla oynadılar. Mertcan. Mert Kozanoğlu. Mert Alper Kozanoğlu. Mert Alper. Nuri uzaklaştırıyor. Efe. Yusuf Miraç. Mbappe. Efe. Çıktı diyor hakem. Düzeltiyorum, faul diyor sanıyorum. Deniz'in bu golüyle de Misli nokta com Golden League'de ilk maçında ilk golünü serbest vuruştan atan tek takım Avengers oluyor. Bu da farklı bir istatistik oldu. Avengers'tan başka kimse Golden League'deki ilk golünü serbest vuruştan atmamıştı, atamamıştı Halil. Halil, Halil çeviriyor, kontrol şık. Şimdi kale dışarı gönderiyor Furkan. Nazarımız değdi hemen. Arkaya doğru Yusuf Miraç. Efe. Şık kontrol. Şimdi Yavuz. Yavuz bırakıyor. Yusuf Miraç. Tamamlayamadı Miraç. Oyun devam ediyor. Free League'deyiz bugün. Kuruçeşme'de Avengers'la ilk mücadelesini oynuyor. Yusuf Miraç. Yusuf Miraç. Yusuf Miraç gönderdi. Orada Nuri yine çıkarttı. Şimdi yine gidiyor. Bu adamın enerjisi bitmiyor. Batu. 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 Orada taç atışı Kuruçeşme'nin diyor hakem. Ön devam ediyor. Deniz. Deniz bıraktı. Kontrol. Çevirdi. Geçer mi geçmez mi? Geçmedi. Yusuf Miraç. Yusuf Miraç hocamız arasında kameraya bakıyor. Poz veriyor. Arkaya doğru. Bir kontrol. Yavuz. Mbappe. Yavuz. Yavuz. Dışarı vurdu Yavuz. Atmak kaçırmaktan çok daha kolaydı. Kaçırsa gol yazsak kaçıramazdı. Yavuz o pozisyonu kaçırdı. Tık ilk yarıda son düdüğe bir dakika. İlk yarıda son düdüğe son bir. Yusuf Miraç. Yusuf Miraç. Yusuf Miraç. Arkaya doğru Halil'e doğru Efes Halil. Berat. Dışarıda diyor hakem. Dışarıda diyor hakem. Sarı kart çıkıyor. Bir çift vuruş. Kim vuracak?
Etten bir duvar. Furkan çevirdi. Halil. Penaltı diyor hakem. Bir elle oynama kararı daha çıkıyor. Penaltı diyor hakem, VAR'a gelecek. Oyun devam ediyor. İçeri doğru Halil. Deniz. Deniz çeviriyor Efe. Efe. Orada Mbappe'nin müdahalesi. Kuruçeşme'nin eksikliğini yaşadığı şey en çok da net bir santrafor, net bir bitirici. Furkan. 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 Furkan dışarı gidiyor. Güzel. Yusuf Miraç.
Yok be Kadir Akça değil o.
Mbappe. Harika bir gol. Müthiş bir gol. İnanılmaz bir gol, inanılmaz.
Tam dedim Kadir Akça.
Harika vurdu. Enfes vurdu Mbappe. Müthiş, müthiş, müthiş. Oyun devam ediyor. Enfes Furkan. O bıraktı. Deniz. Furkan. Furkan çeviriyor. Halil. Avengers'ta bir Arsenal nakıslığı görüyorum. Bu nakıslık var yani. Gerçekten çok iyiler. Şimdi Halil. Halil. Güzel vurdu ama Berat iyi kapatmıştı. Takımlara bir tüyo. Ersin Hoca'nın maçın sonunda uzatma vermediğini hiç görmedim. Bir tek finali beş dakika erken bitirdi. Şimdi oyun devam ediyor. Zaten finalde yedi sıfırdı. Rakip istemedi devam etmeyi. Oyun devam ediyor. Aman aman diyelim Batu. Şimdi Mbappe, Mbappe, Mbappe çevirdi. Kale bu da girmedi. Yavuz vurdu, girmedi. Şimdi Ramazan, Ramazan, Ramazan dışarıda neler oluyor neler. Mbappe. Ayağından kaçırıyor Mbappe. Mert Alper Kozanoğlu. Furkan. O bıraktı. Halil. Bir taç. Furkan gönderdi. Kontrol geldi. Orada dönüp vurdu Deniz. Bir taç.
Hızlı oynandı. Şimdi Mbappe, Kylian Mbappe bastı topa, yerde kaldı. Oyna diyor hakem. Mert Alper Kozanoğlu. Mert Alper bıraktı. Halil çevirdi. Mert Alper. Mert Alper. Girmeyince girmiyor. Efe. İçeri doğru düşünüldü. Yavuz'dan geçmedi. Yavuz. Yavuz. Yavuz gidiyor. Yavuz bırakıyor. Sağına çekti, vurdu. Kaleci kalesinde Nurullah mucizeler yaratmaya devam ediyor içeri doğru. Yusuf Miraç Yıldırım. Uzun bir top. Şimdi kontrol. Çekti sağına. Bıraktı içeri doğru.
Kaleci çıldırdı.
İçeri bıraktı. Kontrol geldi. Batu. Batu bırakıyor. Halil. Halil. Mücadelesi. Halil. Oyna diyor hakem. Orada sarı kart Halil'e çıkıyor. Bir yandan gerginleşti oyun. Direkten gözükmüyor ama efsane Manchester United formasını giymiş. iki bin dokuz iki bin on Şampiyonlar Ligi'ni Chelsea yenerek almıştı. Üst ağlardan dışarıda. Formanın aynısı bende de var. Yılda emin değilim ama bende de Ronaldo yazıyor. Oyun devam ediyor. Bir pas. İçeri doğru Mbappe. Mücadelesi sekti kaldı, Furkan'da kaldı. Furkan çeviriyor içeri Bozda. Şık hareket. Direkt. Direkt. Şimdi çıkıyorlar Batu. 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 Batu yerde faul. Sarıyla geliyor hakem. Ramazan sarı kartı görüyor. İçeri doğru Deniz. Bırakıyor Deniz. Yusuf Miraç gerçekten City formasını düzeltiyorum, United formasını giyince bir Vidic, bir Rio Ferdinand havası yakaladı. Yani yarın yokmuşçasına savunma yapıyor. Mbappe, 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 Mbappe. Kontrol, bir pas, enfes Furkan. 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 Furkan Berat. Harika anlar seyrediyoruz. Futbola doyuyoruz adeta.
Bir köşe vuruşu. Tebrikleri kabul ediyorum. Yapabildiğimi de çok iyi biliyorum. Teşekkür ederim. Oyun devam etti. Yusuf Miraç Yıldırım. Şimdi orada Deniz. Deniz. Enfes hareketler. Deniz. Yusuf Miraç. Yusuf Miraç yüreğini koyuyor. Can siperhane savunmak bu demek Deniz. Çeviriyor. Üst ağlardan sekti. Yavuz. Uzun gönderdi Yavuz. Tabii sağdakiler fark ediyor mu bilmiyorum ama şu anda oturacak yer yok arkamda. Herkes maç seyrediyor. Mbappe bir taç. Deniz. Arkaya doğru. Nuri. Çok iyi kaleci gerçekten Nuri de orada savunma Efe. Yavuz. Şık müdahale Halil. İçeri doğru. Kale gol! Son anlara yaklaşırken Batu atıyor. Avengers öne geçiyor. Yenilmezler. Yenilmemeye kararlılar. Artık iki buçuk üç dakika kaldığını söylesem yalan olmaz. Furkan gidiyor. Furkan Berat, Furkan dışarıda. Furkan yerde. Furkan'dan analizler geliyor. Pasta oynadılar. Mbappe. Mbappe. Gol mü değil? Gol mü değil? Gol mü değil? İnanılmaz bir an. Kalpler durdu, nefesler durdu. Batu. Hızlı oynandı. Kale! Artık bu maç burada bitiyor desem biraz iddialı olur. Çok da iddialı olmaz. dört ikiye geliyor. Avengers ilk mücadelesinden bir mucize olmazsa üç puanla ayrılıyor. Net bir santrafor olsa, iki bulduğundan birini atan bir santrafor olsa bugün kazanırdı bence. Onun için de Orhan abinin sahada olması lazımdı. Orhan abi yalnızlığıyla takımı bugün mağlubiyete itti diyebilirim. Yusuf Miraç. Avengers çok diri geldi. Kaleye Mbappe. Mbappe. dört üç. Hiçbir şey etmiş değil.
Oyun devam ediyor. Skor dört üç. Mbappe hat-trick yaptı. Mbappe hat-trick yaptı. Yavuz çeviriyor. Mert Alper Kozanoğlu. Bir taç. Bir taç. Avengers kullanacak. Saniyeler artık hızla işliyor.
Hep beraber gideriz.
Hızla işliyor. Uzun bir top. Elle oynama kararı çıktı. Bir müdahale. Kontrol. Orada Furkan'ın mücadelesi Efe ile. Efe düdük çaldı, faul. Yusuf Miraç. Yusuf Miraç. Yusuf Miraç çeviriyor. Savunma karşıladı. Mert Alper. Son düdük geliyor. Avengers dört üç kazanmayı bildi. Alkışları topladı ilk mücadelesinde. Kuruçeşme enfes oynadı. Galip gelen Avengers oluyor.